Ya biliyorsunuz ki ben Red Ball oyunlarında ustayım.
Çok zekalısın bu konu.
Evet. <laughs> İçime doğdu. İçim temiz benim.
Oo, ne yaptın öyle?
Çok attım. Hoppa.
Sallana sallana gidiyoruz.
<laughs>
Oyuncu aile.
Red Ball başlıyor.
Evet arkadaşlar, çok sevdiğiniz Red Ball oyununda boss'u geçmiştik. Bakalım yeni boss ne zaman gelecek? Hadi başlayalım.
İyi, başlayalım.
Unutmadan da beğenilerini atın, biz başladık bile. Hop, bunun kafasına bir tane hop.
Evet.
Tamam, bunu aldık. Yine geçiyoruz bak gemiyle.
Yine bir teknemiz var. Gemi mi?
Hemen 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 hemen.
Sen buna gemi mi dedin şimdi?
Gemi sayılmaz değil mi? Küçücük bir tekne.
Ay tekne.
<laughs> Geç.
Küçük bir tekne.
Oh!
Oo, geliyor.
Tamam, bunu da aldım hızlı bir şekilde.
Koş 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 koş.
Şu an 41. leveldeyiz arkadaşlar. Ben 60'ta falan boss'u bekliyorum açıkçası.
Woohoo. 60 çok ya. 60 olmasın.
Değil mi?
Gel pazarlık yapalım.
60'a kadar kalmasın.
Pazarlık sünnettir, 60'a kalma bot.
Da bomba patlayacak. Kaç kaç öbür tarafa. Ne kadar korktum da kaçtım.
Oo.
<laughs> Bölümün başına dönecektim korkumdan dolayı.
O kadar diyorsun.
Aynen. Hop. Hop böyle altınlar kaldı.
Hayır, hayır.
Altınlar kaldı.
Altını boş ver sen düşün.
İki Oo!
Hayır.
Bir dakika.
Ay yavaş ya.
Şuraya hop şimdi.
Ay.
Ya biliyorsunuz ki ben Red Ball oyunlarında ustayım.
Harikasın.
Hadi devam edelim. Durmak yok. Boss'a kadar gidebileceğiz mi sence?
Bence gideceğiz.
Hadi hızlı hızlı hızlı. Tüm bölümler hızlıca geçmemiz lazım.
Woohoo.
Ama bölümler gitgide patlayacak mı?
Aynı yerde mi?
Hayır hayır. Üstüme patlama.
Hayır, patlayacak. Kaç kaç. Oo, karşıda iyi çıktın ha.
Nerede var? Bir dakika, aşağı bakmak istiyorum çünkü topu aşağı mı getireceğim?
Dur. Aşağı getireceğiz.
Ne yapacağım buraya? Ben buradan böyle geçerim ki. Hobele.
Geçemiyorsun. Her geçersin bak.
Geçemez miyim? Hobele.
Suya düşecek şimdi.
Son kez bir daha deneyeceğim. Hobele.
Hayır, suya düşecek.
Geçemiyorum. Topu getirmem gerekiyormuş. Hemen topu getiriyorum.
Ya onu adamlar niye oraya koymuş? Sen git de aşağıdan kendi kendine geç diye mi?
Ya işte önceden bakayım dedim. Yanlış bir şey yapmayalım dedim. Hemen götürüyorum. Hemen götürüyorum.
Ya sen bırak palavera. Üstünde ne çıkmış onun ya? Mantar mı çıkmış?
<laughs>
Taşın üstünde mantar çıkmış arkadaşlar.
Götüremiyorum.
Niye götüremiyorsun?
Bilmiyorum, takıldı burada. Git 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 git.
Hayır.
Hop yapacağım bak.
Hop yapacağım.
Bak bunu top fırlatacağım.
Taşla hop yapacağım.
Hop bak. <laughs> Biliyorsunuz ki Red Ball karakterimiz çok güçlü arkadaşlar.
Woohoo! Evet.
Buradan çıkabilirim artık değil mi?
Topu olduğu yerde bile zıplatıyor arkadaşlar.
Aynen bak şunları alacağım ama altınların hiçbirini bırakmak istemiyorum. Hepsini aldım, hepsini aldım.
Paraları paraları al al al.
Mavi topu kurtardık.
Aa! Yacık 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 yacık.
Hadi kaç, kurtar kendini.
Woohoo! Koş koş koş.
43'e kadar geldik.
43.
Çok güzel.
Evet.
Mavi topla oynamak istemiyoruz. Ben Among Us karakterimizi çok seviyorum. Yani arada gülüyor mülüyor böyle, çok hoş oluyor.
Evet ya. Ama şeyde bak bir sürü karakter var demek ki. Kurtardığımız her
Aynen. <laughs>
<laughs> karakterle oynayabiliriz.
Bak ben buradan buraya atlarım ama onu ne yapacağız acaba? Ha çözdüm.
Aa!
Patlama patlama.
Çözmüş.
Çözdüm tabii çözdüm. Bunu oraya getireceğim.
<laughs>
Ya ben diyorum ya, Red Ball zekamı kullanarak.
Çok zekalısın bu konu.
Evet. <laughs> Bunu buradan geçireceğim ama bir dakika. Ha geçirdim.
Aa, harikasın.
Tamam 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 tamam. Bunu buradan atmam mı lazım? Ama kontrollü atacağım.
Nereye? Dur dur.
Atacağım. Bu böyle.
Ama yakın atarsan hiçbir anlamı olmaz.
Hayır.
Ya atıyorsun, niye üstüne atıyorsun?
Kontrol edemedim, geri çekilemedim. Bunu da aldım, şu altını da aldım.
Hayır.
Hoppa. Geçtik mi?
Hadi. Hayır, bu tik.
Buradan geçecekmişiz.
Evet.
Tamam, kaydediyor bu tikte.
Aynen. Ama niye her seferinde biz başa dönüyoruz ya?
Aşağıdan gittim ama pişman olmam inşallah.
Hayır.
Kaç. Yukarı kaç. Patladı mı? Patladı, çok güzel. Hemen hızlı bir şekilde aşağı bakacağım.
Woohoo.
Yukarıda bir yer vardı ama. Biz yukarıyı görmedik.
Evet ama orada altınlar vardı bence orada.
Kaçırdık, neyse, sağlık olsun.
Bombacı mülayim bize şey yapmış.
Engel oldu.
Engel oldu.
Level 44'teyiz. Ay, alamadım bunları. Bunu çevireceğim mi sence?
Woohoo.
Vurdum kafayı.
Oo, ne yaptın öyle?
Çok attım.
Aa,
Ha, bomba gelme. Ha, ay, uzaklaşamıyorum da.
patlayacak.
Tamam, bize zarar vermedi. <laughs>
Patlayacaktık az daha.
Ben bunu buraya koymam lazım mı sence? Bunu acaba bu tarafa mı getirecektim?
Gitti. Ne tarafa ya?
Buraya.
Hayır!
Hayır.
Patlayacak.
Tamam, çok güzel.
Patlayacak.
Kurtardık onunla. Ben buraya mı getirecektim o sopayı dedim de burada hiç ihtiyacım olacağını düşünmüyorum.
Sopaya hiç ihtiyacımız olmadı. Onu niye yapmışlar?
<laughs> Bilmiyorum. Kafa karışıklığına sebep versin diye bence arkadaşlar.
Ay, eğlence olsun diye ama iyi yaptın ha.
Kesinlikle kesinlikle. Oo!
Aa, bombacı mülayim gittik. Bittik biz. Aa, aşağıya düştük.
Aşağı kadar indik. Ben bu kadar düşeceğimizi tahmin etmiyordum.
Acaba nereye düştük? Şu anda neredeyiz?
En aşağı, en aşağı. <laughs> Tekrar çıkıyoruz.
En derune, derune, en derune.
En derune mi indik?
En derune.
Obeley. Oh! Vurdum. Ya artık diyorum ya, çok güzel oynuyorum hop.
Woo! Harikasın dostum. 45. levele geçiyoruz.
Boss gelecek mi? Yakında boss'u göreceğimize inanıyorum ama 60'larda falan olabilir bence.
Beğenin arkadaşlar, beğeniler gelsin.
Kesinlikle.
Woo!
Beğeni atmayı unutmuyoruz. Devam ediyorum.
Kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Lütfen lütfen lütfen.
Kocaman, hep birlikte kocaman bir aile oluyoruz.
Patlayacak.
O patlasın. Bu sabit kaldı, bu korkak.
Woo! Aa, korkak mı? Sen korkak mı dedin?
Aynen. Ha, altınları da toplamam lazım geçti.
Ay, kaç kaç. Aa, bunlar sabit.
Bak bunlar korkmuş. Aynen, bunlar sabit kalıyor, korkuyor. Bak şurada. Aha.
Allah, bombacı geliyor, bombacı.
Da.
Kaç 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 kaç.
Da.
Ay, hayır ya.
Hayır hayır, senin kafana. Ya çok güzel gitmiyor muyum sence? Arada böyle korkuttuğum yerler oluyor.
Ay.
<laughs> Yeni bölümle hemen devam ediyoruz. Hiç durmak yok. Yola devam. Boss'u göreceğiz yine. Bak geliyor musun sen? Ha, çat kafana.
Burada bir sürü şey var. Baksana, karakter var. Bayıldım hepsine ya.
Dediğin gibi çok güzel yapmışlar. Obeley. Bayağı uçtum.
Nereye?
Buradaki büyük yatımıza bindik. Yatımızla gidiyoruz şu an.
<laughs> Yat arkadaşlar, yat.
Koca yatla. <laughs> Fakirin gönlü zengin.
Gerçekten bunlar ne o zaman?
Hop.
Deniz üstü adaların mı onlar da?
Aynen. <laughs> Mantara bastım.
Ay! Ya, ne oluyor?
Hobele. Hobele.
Aa, sallanmıyor diyecektim tam.
Zıpladım. <laughs> Ya hayır, ben kontrol ediyorum.
Sallanıyormuş.
Seni korkuttum.
Bunlar da ne, salıncakların mı?
Aynen. Büyük salıncaklarımız. Bir tane altını bıraktık orada.
Uhu! Bıraktık. Almadık değil de bıraktık.
Zenginiz artık yani. Gerek yok. Altın altın istemiyoruz. Bak şu patlayacak.
Adamız var.
Hop.
O kadar ya. Kaç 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 kaç.
Kaçamıyorum. Şuradan bir yat daha var.
Aa, bir yat daha. Gördüğünüz gibi evet.
Ama altınları toplamaya uğraşırsam bu yat beni düşürecekmiş gibi geliyor. <laughs> Bak vallahi tahmin ettim.
Hayır.
İçime doğdu. İçim temiz benim. <laughs> Atladım.
Of, Aa, kaç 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 kaç.
Çok güzel bir şekilde geçtik bunu. OBL yaptım. Ya var ya şeylere takılmayacağım.
Alamadın.
Altınlara takılmayacağım arkadaşlar dediğim gibi.
Şöyle al. Yani biraz öne giderken al.
Böyleyken mi? Ama geri böyle. Heh tamam. Orada ne var? Değirmen mi var?
Değirmen dere dönüyor arkadaşlar.
Çok güzel. Buradan da altınlar aldık. Buraya atlayabileceğim mi? Çok hızlı.
Hadi hayır.
Atladım. Az daha kaçırıyordum.
Uuu.
Bak buraya atlamam şartmış.
Aa, evet.
Şimdi aşağı düş. Ezme.
Ezer. Ezme diyor. Ezer o.
Burayı kaldırmış. Gördün mü?
Kapıyı açmış.
Ya.
Aa, o ne yaptın?
Geçerken öldürdüm. <laughs> Artık diyorum ya çözdüm bu oyunu ya.
Hayır. Doink. Uuu.
Çifter çifter geçiyoruz. Senin de kafana vurayım.
Ya bak çok hızlı gidiyorsun.
Buradan geçeyim buradan. Çok hızlı gideceğim çünkü level 48'e geldik gelemedik sandım.
Woo!
<laughs>
Hadi ya boss neredesin? Hadi gel artık.
50'de boss'u görelim bence. Yorumlarda bak bekliyorum. Bu oyunu daha önce oynamışsınız. Kaçta boss gelecek onları yazın lütfen.
Evet arkadaşlar bizi bilgilendirin.
Bak bunu kafaya vuracağım mecbur.
Allah bombacı. Mülayim.
Bombacının kafaya vurdum ya buradan daha gidemiyor muyum?
Hayır bu tarafa. Ay nasıl düştün öyle?
De, de, de.
Allah ne verdiyse gidiyor valla.
Vallahi gidiyorum.
Eyvah o yukarıda kapı kapı.
Şu bombacıyı korkutmam lazım. Bak şöyle cep yapacağım. E senin ben kafana vururum ki o zaman.
Ay görmedi ki.
Al.
Böyle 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 dönüyor böyle böyle.
Burayı da açtım. Bak burası çok tehlikeli biliyor musun?
Kaç. Araya in aşağı in o geldiği zaman.
Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi indim. Bekliyorum. Gelip geçecek.
Gelip geçici şeyler için bu kadar üzülme.
Bekliyorum. Bak bu sefer ikili gideceğim.
Aa ya.
Ama geçti mi? <laughs> Level 49'a geldik.
Bravo. Woohoo.
Hop kafasına vuracağım bir tane. O böyle.
Ya siz de çok safsınız be kardeş ya.
Bence de kafaya vurdum bunun da. Çok güzel gidiyoruz.
Gelsin gelsin vursun diye bekliyor.
Mantarlardan. Mantarlar bence lazım olacak. Bak bunların üstüne bir kere sekmek istiyorum.
Hayır ne lazımiyeti var şimdi?
Lazım olmuyormuş. Hop.
Aa, kapı kapandı.
Dediğin gibi haydi burada kaldık.
Yukarıya çıkacaksın.
Hayır çıkamıyorum.
Hayır şey geliyor.
Ha geliyormuş. Kaçırmayayım treni. Çıktım.
Allah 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 Allah.
<laughs> Tabi bu da tren.
Woohoo!
Atladım.
Alamadın. Daha da gidiyor.
Bence gidiyormuş da şu an altınlara takılmayacağım. Boss'u göremedik mi yine?
Hayır boss değil ama bu bölüm ne bölümü?
Bonus bölüm mü acaba?
Ya, hayır.
Şu an gitmek istiyorum. Boss'u göremedik ya. Boss geleydi keşke.
Ya kutu yok mu kutu? Çıkamıyor muyuz?
Çıkamayacağım buradan. Hemen orada bir kutu vardı. Hemen kutuyu alıp geliyoruz arkadaşlar.
Woohoo! Koş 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 koş.
İttim ittim ittim. İtemiyorum.
Gücü yetmiyor garibimin. Aa bir de
Red Ball karakterimiz güçlü dedik. Allah'tan da gücü yetmiyor dediğin gibi.
üstüne oturdum bir de.
Obele obele. Geçtim. Burayı da geçtim.
Aa, ay, hayır sallana sallana gidiyoruz.
Hop. Ay düşeceğim. Düşme düşme. <laughs> Bak kurtardık. Tam mavi top ben kurtarmıştık diye hatırlıyorum.
Ay ama biz seni kurtarmadık mıydı ya? Sen de habire tutsak oluyorsun ha.
<laughs> Level 51'e kadar geldik.
Woohoo! Harika.
Bence de çok güzel gidiyor. Şu an level 51'e başladık ama bu ne? Düğme.
Aa şey tam yerinde durdurman lazım.
Tamam. Bu bence yeterli. Bu kutuyu lazım olacak bize.
Kutu!
Ama ben ne yapacağım biliyor musun?
Kutu!
Show deneyeceğim bak. Büyük bir show.
Bak yine üstüne atlayıp gideceğim demiyorsun değil mi?
Bak hayır hayır. Aynen üstüne atlayıp gideceğim ama gidemedim.
Aa yuvarlanıp geliyor.
Kutu kendi geliyor.
Ne yapıyorsun?
Kutumuz.
Yuvarlanıp <laughs> geliyoruz diyor.
Ay yuvarlanıp geliyoruz.
Obele.
Oo!
Obele. Bak artık diyor mu? Oo.
Ya bak böyle hızlı hızlı gidiyorsun, artistlik yapıyorsun.
Öyle ne?
Ondan sonra yanacaksın kalacaksın.
Bunu da alacağım. <laughs> Level 52'ye kadar geldik arkadaşlar. Çok hızlı gidiyoruz bugün.
Ya ben boss istiyorum.
Aynen, bir önceki bölümde boss vardı. Kaçıran arkadaşlar onları da izlesin, çok eğlenceliydi. Mızrak atıyordu bize.
<laughs> Hop senin de kafanı ezdik.
Ay!
Ay! Kusura bakma ezdik dediğim için biz de yandık.
<laughs> Bu da çok kötü oldu. Hemen tekrar deneyelim. Hop zıpladım. Ay yapamadım.
Ay!
Vurdum kafana. Senin de kafana. Sizin de kafanıza. Hepinizin kafasına. Son anda ucundan yakaladım, gördün mü?
Allah! Evet düşme sakın, orada şeyler var.
Ya, mızraklar. Hop.
Mızrak mı artık kütük mü neyse bu ne?
Bu ne? İlk defa gördüm. Kapı mı bu?
Aa karşıya geçmemiz için.
Basit bir mekanizma. Geçtim. Level 53'e kadar geldik. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Bayıldım ben. Bir sonraki bölümde yine tekrar boss'u göreceğimize inanıyorum. Kaçırmayın lütfen.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada bir video var.
Burada da bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.